Ramazan Bey özellikle soldan beklediğimiz hareketler dediği için şu soruyla döneceğim. Tamam, Özgür Özel evet bir eylem başlattı. Ama sol dediğimizde sadece tabii ki CHP'yi kastetmiyor kimse. Mesela Türkiye İşçi Partisi zaten Can Atalay'ın milletvekili seçildiği parti. Oradan da yine büyük bir tepki var. En başta Genel Başkan Erkan Baş'ın bir çıkışı oldu ve yine etkileyici bir çıkıştı kimilerine göre. Yargıtay'ın bu kararı yok hükmündedir diye söze başladı. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir dedi. Sözlerinin tamamını dinleyelim, sonra yorumlayacağız birlikte.
Birimizin, tüm siyasi partilerin, tüm milletvekillerinin ve altını çizerek söylüyorum tüm yurttaşlarımızın şu anda karşı karşıya olduğu soru budur. Biz çok açık ve net olarak bu yargı darbesi girişimine karşı en kararlı biçimde direneceğimizi ve halkın haklarını, halk iradesini sonuna kadar savunmaya devam edeceğimizi açık ve net biçimde söylüyoruz.
Şunu açık açık Yılmaz Tunç'un da, Recep Tayyip Erdoğan'ın da, Devlet Bahçeli'nin de, Fethi Yıldız'ın da, kendini bu devletin sahibi sanan herkesin de bilmesi lazım. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir devlet yoktur.
Evet, yorumlar bu şekilde Türkiye İşçi Partisi temsilcilerinden başta da Erkan Baş'tan. Yani yargıya darbe girişimi söylemi tıpkı Özgür Özel'de olduğu gibi Türkiye İşçi Partisi'nde de devam ediyor. Soldan beklediğim hareketler bunlar demiştiniz Ramazan Bey. Açar mısınız?
Şimdi Türkiye'de Kemal Bey'in altılı masada umut ettiği Türkiye'nin 50+1'e güçlülerin yönetimine evrildiğinden bu yana, hani Atalan'ı Üsküdar'ı geçtikten sonraki süreçte herkes birbirleriyle beraber olarak seçmenden oy alabileceğini düşündü.
Hı hı.
Aslında seçmen, ben bir seçmen olaraktan kimin nerede durduğunu daha değerli olduğunu düşünüyorum. Yani ben ülkücü gelenekten gelmişim, cezaevinde yatmışım. <clears throat> Bugün elbette ki gençlikteki düşüncelerimin tamamına aynen sahip değilim. Ancak bu yaşa geldiğimiz andan itibaren kazandığımız tecrübelerle beraber uzlaşmasak da askeri müştereklerde beraber olabileceğimiz, Türkiye'nin hassasiyetlerinde, Türkiye'nin yapısında beraber olabileceğimiz bir yığın arkadaşımız oldu. Yani aynı düşünmediğimiz, hatta aynı düşünmeye bile gerek duymadan birlikte olduğumuz bir yeni insan oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan çıkarttığımız sonuç benim kendi şahsım. Daha önce size sizin programımızda da söyledim.
Hı hı.
Ben solun birleşmesinden yanayım, ülkücülerin birleşmesinden yana değilim dedim. Ülkücüler bölündükçe bir kültür üretti. Çünkü bir lider itaatinden düşünce iklimine geçerekten farklı kültürler oluşturup seçmene ben onunla beraber değilim ama şöyle de biz kendi kültürümüzle beraberdir diye düşünün. Yani MHP'den başlayıp işte Muhsin Yazıcıoğlu'na, oradan Meral Hanım'a, Meral Hanım'dan Ümit Özdağ ve bundan sonra da başka yere gidebilecek olumlu olumsuz her türlü rengin, oluştuğu ve oy kazanabildiği, bir oy potansiyeline ulaşabildiği bir alan oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir milliyetçilik, farklılaşma kültürüyle seçmen kendi farklılaşan kültürün içerisinde toplandı.
Hı hı.
Fakat sol bölündükçe küçüldü. Çünkü solla ilgili temelde bir itham var. Yani birçok hikaye anlatırlar işte CHP'nin geçmişiyle ilgili. İnönü'den sonra Bülent Ecevit'in aynı Özgür Özel gibi kongre kazanarak gelmesinden sonraki sol hareketlerin işte içinde Marksistleri barındırması. Daha sonra da 1984-85'ten sonraki özellikle SHP döneminde HDP'nin SHP ile beraber meclise taşınması ile ilgili bölücü unsurlara meclise taşıması ile ilgili bazı sorunlar yaşanıyor. İşte en son İsmail Türk'ün de ifade ettiği gibi yani Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde Selahattin Demirtaş'a selam <laughs> söylenmesi yani bir adalet arayışıysa Türkiye'de sadece adaletsizliğe uğrayan CHP açısından Selahattin Demirtaş mıdır? Yani o Kavala ve
Kavala'ya da selam gönderdi.
Selahattin Demirtaş dışında
Bak ben bu konuda görüşlerimi belirteceğim ama çok güzel bir yere değindim Ramazan Akgün.
evet. Yani
Ya burada mağduriyette destek verseler ben itiraz etmem.
tamam. Yani mağduriyet ve hukuksuzluk sadece onlar için mi geçerlidir?
Burada başka bir şey var. Benim tespitim başka.
Tabii mağduriyet ve hukuksuzluk sadece onlar için geçerli midir?
Neyse.
Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde hakikaten tarihi bir kongrede.
Dönüp dolaşıp yine kongreye geliyoruz ama peki o konuşmadan.
Kongreleri seviyorlar.
Geleceğiz yani.
Evet.
Müsaadenizle gelmemiz lazım.
Evet. Yani dolayısıyla orada yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100 yıllık Kuvayi Milliye ilkesi.
Evet. Oraya bir dalacağız diyorsun. Ben de dalacağım.
Yani içinde yer almasak da takdirle seyrettiğimiz, biz Kuvayi Milliye'nin içerisindeyiz elbette ama siyasi anlamda biz aile kültüründen dolayı farklı iklimlerde yetişmiş insanlarız. Dolayısıyla böyle bir gururla ifade edilebilecek bir yerde durmaktansa parti dışındaki unsurlara selam söylenmesini ben de çok doğru bulmadım.
Peki şimdi yani solun bu eylemini doğru buluyor musunuz?
Solun sol gibi olması meselesi şudur.
Benim esas sorum bu burada.
Sol
Ya biz doğru buluyoruz diyemiyoruz.
Bir türlü alamıyorum cevabı.
neyi?
<laughs>
Bir türlü cevabı bulamadım. Yani eylem eylem sürekli her programda biliyorsunuz Filistin mitinginde dahi bunu konuştuk. Yani eylem ortaya koydular mı? Bir işte söylemle ortaya çıkan mı?
Hayır, şu anda işte evet, ben de onu takdir ediyorum zaten, soldan beklediğim hareketler bunlar.
Ama şu anda bir eylem ortaya koyuluyor. Evet.
Yani şimdi hayır, şimdi çoğunluğa teslim olmamak bir sol kültürüdür.
Tamam, destek veriyoruz ona.
Hı hı. Doğru yapıyorlar o zaman.
Yani tabii çoğunluğa ve güce teslim olmamak, köleleşmemek.
Tabii ki doğru yapıyorlar.
Tabii yani biz bir lider itaatiyle yetişmiş bir siyasi hareketin mensubuyum.
Hı hı.
Şu anda da mesela değerli üstadım Milliyetçi Hareket Partisi'nden hepimizin ortak tanıdığı ve hukukçuluğunu sevdiğimiz insandan bahsederken dahi eleştirisine bir dozaj veriyor. Çünkü biz lider kültürle yetiştik. Arkadaşlarımız alınabilir. Biz doğruları ifade ederken kırılabilir diye düşünüyoruz.
Ya Fethi abiyi seviyoruz ya.
Solun böyle bir anlayışı yok ki. Sol doğru bildiğinde, yani sol doğrudur anlamında söylemiyorum. Herkesin doğrusu kendisine göre ama sol güce teslim olmayan, gerekirse doğrular için fedakarlık yapabilen, bedel ödeyebilen bütün dünyada bir siyasi hareketin adıdır.
Yani buna işte en yumuşatılmış haliyle sosyal demokrasi diyoruz. Yani solun liberalliği, sosyal demokrasi.
Beni bu gece solcu yapacaksın ha Ramazan. Öyle bir anlattın ki.
Türkiye'nin ama ben böyle algılıyorum ve böyle inanıyorum.
Üf üf.
Yani
İkna kabiliyeti yüksek demek ki Ramazan Bey'in.
Tövbe edip solcu mu olsak ne yapsak?
evet, ikna kabiliyetim yüksekmiş.
Demek ki yani İsmail Bey öyle söylüyorsa.
<laughs> Peki İsmail Bey biraz... Ama Türkiye'de de ilk ülkücü devrimci kavramına getiren İsmail Türk'tür.
Evet.
Evet.
Teşekkür
Dolayısıyla
İsmail Türk'ü de
ederim.
cevap alamıyorum dediğiniz soruya tam olarak cevap veriyorum Gizem Hanım.
tebrik ediyorum. Evet, lütfen.
Herkes bulunduğu mahallede, bulunduğu mahallenin yanlışlarını temizleyerek, doğrularını çoğaltarak, illa uzlaşma kültürüyle değil ama askeri müştereklerde, ülke meselelerinde, ülke sorunlarında anlaşabileceğini bilerek, kavga etmeden bu ülkeye hizmet etmeliyiz. Bu ülkeye solcular solcu gibi hizmet etmeli, milliyetçiler de milliyetçi gibi hizmet etmeli. Milliyetçiler bugün siyasetin kirlendiği bir alanda, siyasetin olağanüstü kirlendiği bir alanda. Yani siyasetten servet elde edip elde ettiğiniz servetle devleti yönetmek beka sorunudur. Ciddi beka sorunudur. Bugün asla yiyemeyecekleri paraları devletten kazanmaya çalışan siyasetçileri görüyoruz ve tüylerimiz diken diken oluyor. Yani bakın belediyelerden yani 40 bin lira, 50 bin lira, 100 bin lira maaş almak için milyonlarca lira kulislerde para harcayan siyasetçiler var.
Belediyelerden kazanan siyasetçileri de biliyor.
Tekrar onu siyasetten kendilerini finanse edip devleti ele geçiriyorlar. Bu ciddi bir beka sorunudur. Yani bizim istihbaratçılarımız, devletimizde devlet şuuru olan arkadaşlarımız şunu bilmeli. Türkiye devletini, servetini pay edip o serveti elde edilenler tarafından yönetilemeyecek kadar bir şuurun, bir tarihin adıdır. 5000 yıllık devletiz. Dün nasıl, yani dün kurulmadık ki bugün hangi kurumun nasıl çalışacağını tartışalım. Biz 5000 yıldır bu devlet kültürüne sahibiz. Hangi organımız nasıl çalışacak, nasıl teftiş edilecek, nasıl denetlenecek, nasıl yargılanacak, nasıl soruşturulacak, bunların hepsi bizim mevzuatlarımız içerisinde, anayasada, usul kanunlarımızda, ceza kanunlarımızda bütün şey tanımlanmıştır.
Hı hı.
Yani biz dün devleti kurduk da bugün erkler ne yapsın, neler yapmalıyız, aa bunu da mı yapmalıyız, yok bundan vazgeçtik. Böyle bir devlet değiliz ki biz, çadır devleti değiliz biz.
Yani 100 yıllık bir cumhuriyetten bahsediyoruz. İkinci yüzyıla geldik.
Yani 100 yıllık bir cumhuriyet, 1000 yıldır bu topraklarda olma iradesi ve 5000 yıldır devletsiz yaşayamayan bir topluluktur. Topluluğun adıdır Türkler. Dolayısıyla dün devleti kurduk da bugün ne yapacağız şaşkınlığı içerisinde devlet yönetilmez. Devlet ciddiyetle yönetilir, sorumlulukla yönetilir.
Peki.
Siyasette muhalefetten iktidara kadar devletten emzirilerek beslenen ve o emzirildiği servetle devleti yönetmeye çalışan insanlarla ilgili devleti ciddiyet ve sorumluluk bekliyor.